İntihar eden bir kişinin cenaze namazı kılınır mı hocam?
İntihar eden kişinin cenazesi esas fetvaya göre kılınır. Kılınmayabilir diye fetva vardır. Kılınmayabilir. Asıl fetva kılınırdır. Çünkü intihar etmek günahı kebair, büyük günahlardandır. Allah'ın verdiği canı efendim kıymak doğru değil. Bir insanın başında ne kadar sıkıntı ve musibet olursa olsun, intihar edip ahirete gideceği yer daha iyi bir yer değil. Yani ahiret dediğimiz su yok, yiyecek yok. En azından senin <laughs> suyun var, yiyeceğin var, nefes alıyorsun mesela. Ahiret dediğimiz basit bir yer değildir. Bundan dolayıdır ki yani intihar edecek olan kişi tabiri caizse efendim 1000 defa düşünmesi lazım. Yani burada gideceğin yer efendim bir kurtuluş değil, daha büyük felaket. Yani burada bir çekiyorsan orada efendim 1000 desem 100.000 desem yanlış olur. Çünkü orada limitsiz bir azap, limitsiz bir felakete sürükleniyor. Yapmayalım. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başkası alamaz ve bunu Allah için o kanı döken şehit olur. Mevla o kadar değer veriyor. O Allah'ın yarattığı mukaddesi de haksız yere dökeni Mevla cehenneme atıyor. Gelme tarafıma diyor. Kıyamet günü mahşerin çöplüğüne atılacak. La nasibe lehum miner rahme. Allah'ın rahmetinden bunlara pay yok diye mahşerin hesabı yüz binlerce yıl sürdükten sonra onlar orada bekletilecek. Artık Mevla onlara ne muamele eder? Efendim ve men yaktul mu'minen muteammiden, kim kasten bir iman ehlini öldürürse fecezauhu iki nokta üstünde cezası cehennem diyor. Ayet böyle. Mesele basit değil. Yaptığını dikkat edeceksin. İnsanın canına kıyıyorsun. Kendi canına kıyıyorsun. Ondan dolayıdır ki tabi burada kafirdir ifadesi yok. Ya bunlar hepsi büyük günahtır. Dikkat etmek lazım. Efendim cana kıymamak lazım.
Evet.
Mevla'dan bir çıkış kapısı aramak lazım. İntihar eden kişi sonuç itibariyle cenazesi kılınır. İnna Allahe la yaghfiru, Allah affetmez en yüşreke bir şirki. Yani helaline helal diyelim, harama haram diyelim, inkar etmeyelim. Ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ. Bunların dışında dilediğini Mevla affederim diyor.